Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil. Bugün Lefter'in ruhunu çağırıyoruz. Bu şu anda futbol sahasındayız. Hani eskiden Papazın Çayırı adında bir tane toprak sahada oynarlardı futbolcular. O zaman çim saha yoktu. Biz de bizim semtimizde bulunan bir tane toprak saha bulduk arkadaşlar. Ve şu anda burada Lefter'in ruhunu çağıracağız. Arkamda görmüş olduğunuz kale direği var. O zaman başlıyoruz arkadaşlar işleme. Umarım ki gelir. Bakalım. Verin abi. İçinizden gene sayıklayın. Ruhlar aleminden Lefter'in ruhunu istiyoruz. Ruhlar aleminden Lefter'in ruhunu istiyoruz. Ruhlar aleminden Lefter'in ruhunu istiyoruz. İstiyoruz. Evet. Evet abi bakalım. Ey ruh, geldiysen evet'e doğru ilerler misin? Ey ruh, geldiysen evet'e ilerle. İnşallah Lefter'dir.
Umarım.
Şu anda gerçekten hani şeyim de böyle heyecanlıyım da.
Ben de.
Çünkü Lefter yani. Soruyoruz o zaman. Sen Lefter misin? O. R.
C.
Or değil mi?
Or.
Or, D.
İ.
Ordi.
Hı hı.
Ordina. Ordinar aynen galiba. Muhtemelen olacak.
Galiba. Allah Allah.
Oha. Ordinaryüs.
Lakabı değil mi?
Lakabı aynen.
Çok iyiymiş ya.
Ordinaryüs. <laughs> Var ya şu an
Gidiyor ha.
Hızlandı bir de.
yemin ediyorum böyle bir heyecan yok arkadaşlar.
Evet, ilk başta yavaşlıyor değil mi?
Lefter gelmiş, hani bunun da kanıtı Ordinaryüs olduğunu belirtmesidir. O da bizim suçumuz olsun.
Sor, tekrar sor o zaman. Ordinaryüs Lefter.
O zaman sen Ordinaryüs Lefter misin acaba?
Aha.
Evet. Çok güzel. Bu da Ordinaryüs Lefter arkadaşlar. Şu anda uf, var ya şey oldum ha.
Onur.
Bildiğim bütün her şeyi unuttum.
Büyük bir onur.
Gerçekten hoş geldin. Yani çok özledik seni. Acaba Fenerbahçe'nin şu anki durumundan memnun musun? Ordinaryüs.
Hayır.
Yani.
Değil. Evet.
Biz de değiliz.
Yani biz de değiliz gerçekten.
Haklı yani.
Zaten o yüzden hani aklımızda zaten ilk sen geldin Fenerbahçe'nin efsanesi olarak. Yani seni çağırmak istedik. Peki Aziz Yıldırım'ın yönetiminden memnun musun? Ordinaryüs. Değil. Değil.
Sürpriz olmadı.
Sürpriz olmadı. Zaten şu anda şikayetler de var. Hani çok sevdiğimiz bir başkanımız. Ama hataları da oluyor tabii ki. Çok konuşuluyor.
Şu an zararı çok ya.
Evet.
Ne zaman gidecekmiş ya saçma.
Peki ne zaman gidecek? Hani bütün taraftarlar onu çok merak ediyor. Hani ne zaman gideceğini çok merak ediyor gerçekten. İple çekiyorlar. Yani taraftarların çoğu öyle söylüyorlar. Hani konuşulan bu. Acaba hangi tarihte gidecek? 2 2 0
Kaça geldi?
2'ye geldi. Oo. <laughs> Kaç? 2017.
2027.
2027.
2027.
10 sene.
Oo. <laughs> Şu anda başkanımız kaç yaşında?
10 sene koydu.
60 vardır herhalde.
Vardır.
O civardadır.
70.
2020, 2027 diyor.
70. 10 sene işte koy.
10 sene daha.
Oo. <laughs> Arkadaşlar hani şu anda Ordinaryüs geldi ve Aziz Yıldırım'ın 2020'ye kadar, 2027'ye kadar başkan olacağını söylüyor. Bu kesin mi? Hani gerçekten böyle mi bu? Peki çok merak ediyorum. Hani bu soruyu gerçekten çok merak ediyorum. Sen Fenerbahçe'mizin efsanesisin. Senden sonra bu formaya en layık, en başarılı, yani en beğendiğin futbolcu kim olmuştur? En sevdiğin futbolcu senden sonra bu formaya layık olan. A, L, E,
Yani.
K. Alex. Yani bu da gerçekten sürpriz olmadı. İkinizi de çok özlüyor bu taraftar. Yani. Vallahi ne diyeceğimi var ya, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Böyle bir heyecan duygusu yok.
Değil mi?
Çok özlüyoruz. İkinizi de çok özlüyoruz. Yani. Seviyoruz sizi. Taraflı tarafsız herkesin merak ettiği bir soruyu sormak istiyorum. Taçsız Kral Metin Oktay'la acaba buluştunuz mu? Cennet çift forvet mi? Oo, çok güzel.
Vay.
Da Metin Oktay'ı da rahmetle anıyoruz.
Çok iyi. Tamam.
Seviyoruz. Peki Ordinaryüs. Yani bunu da çok merak ediyorum. Acaba dünya futbolunda şike var mı?
Evet. Peki hangi liglerde var? Hangi liglerde mi? Nasıl sorayım?
Yani hangi ülkeler, hangi ligler?
Hangi ülkelerde?
Hangi ülkelerde şike var? Hangi ülkelerde şike var? Aynen. H mi?
Evet.
Hey.
E R R M A Her maç.
Hı hı.
Ne diyorsunuz abi?
Abi yani liglerin durumu belli.
Çok da fazla konuşmak istemiyorum da hani sıkıntı yaşamamak için de çok konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani siz de her maçta
Ama korkutucu yani.
korkutucu.
Evet.
Yani çok fazla da böyle hani ne diyeceğim bilemiyorum ama işte her maçta.
Aha.
Ha, bütün dünyada yani. Bütün dünya maçlarında.
Evet.
İkincilik, üçüncülük.
Ona dönmüş diyor yani sektör.
Çok enteresan. O zaman bu sene hangi takım şampiyon olur? Bu sene hangi takım şampiyon olacak? Daha doğrusu. Pardon. Yani.
Yani Beşiktaş diyorum.
Tamam. Beşiktaş. Teşekkür ederiz. Beşiktaş olacak. Sizin aklınıza gelen bir soru var mı abi?
En çok neyi özlüyor var? Yani.
Var, burası çok ıssız ama. En çok neyi özlüyor?
Evet.
Tamam.
Ambiyans güzel mi?
Ordinaryüs. En çok özlediğin şey nedir? Burada en çok özlediğin ne? Ç U B U K
Çubuk mu oldu?
Çubuk oldu abi. L
O.
Çubuklu.
Çubuklu.
Evet.
Çubuklu.
Forma.
Of. Vay. Böyle bir şey olamaz ya. En özlediği şey çubuklu.
Ay.
Ne diyorsunuz abi?
Adamın hayatı bu çünkü.
Çok duygusal ya.
Şimdiki futbolcular, yemin ediyorum, keşke bunu izlese de
Çubuklu'nun bile ne olduğunu bilmiyor olabilirler ya.
Yani.
nasıl bir ruh. Keşke o ruh sizlere gelse ya. Futbolculara sesleniyorum.
Skoru sor.
Tamam. O zaman çok merak ediyoruz. Hani UEFA Kupası'na maçı var. Fenerbahçe UEFA Kupası maçı var. Fenerbahçe Krasnodar maçı kaç kaç bitecek?
2.
2.
2-0. Ama bir
2-0.
Aa,
dakika şimdi sevinmeyelim.
Ne bakımdan?
Şimdi kim yenecek? Fenerbahçe mi yenecek? Krasnodar mı yenecek? Fenerbahçe ise evet. Krasnodar'sa hayır. Oo.
çok iyi.
Tamam, çok güzel oldu bu.
Hadi.
Süper.
Bombanası olur ya.
2-0. Peki çok tahmin etmiyorum ama acaba Fenerbahçe bu sene UEFA Kupası'nı alacak mı? Yani öylesine soruyorum ama Fenerbahçe UEFA Kupası'nı alacak mı? Oha. <laughs>
İlginçmiş.
Var ya.
Efsane olur.
Bu da enteresan oldu.
Hiç ben evet cevaplayacağını düşünmüyordum bu kadar.
İyi ki çağırdık. Gerçekten çok mutluyuz seni çağırdığımız için.
Yani. Evet.
Hani kelimelerle anlatılacak gibi değil ama seni çok özledik. Çok seviyoruz gerçekten. Hani ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Oo. Bir şey sormadım ben. Ç değil mi?
Evet.
O. Ben bir şey sormadım. Arkadaşlar ben bir şey sormamıştım ama. Ç, O, C değil mi?
C.
U.
U.
K. Çocuk mu oldu?
Çocuk.
L. Çok yavaş şey gidiyor değil mi?
Evet.
Ya.
Çocukla mı oldu?
Çocukla. Çocuklar. Aman ordinaryüs. Seni dinliyoruz.
Y.
Y mi oldu? Çok enteresan gidiyor ama ya.
Hmm.
Ya.
Y, E. Değil mi?
Evet. Yavaşladı bir de biraz böyle şey aksak şey.
Evet. Güçlü.
T.
T mi oldu?
Yorulmuş olabilir abi. Bazen oluyor çünkü. YT. O çocuklar yeter.
Yeter dedi.
Tamam. Tamam. Tamam ordinaryüs.
Tamam abi. Tamam, yormayalım.
Hani tamam yormayalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin aramıza. Seni çok özledik ve çok sevdiğimizi bilmeni istiyorum. Bütün Fenerbahçe taraftarı da seni çok seviyor.
Çok güzel cevaplar da aldık.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah UEFA Kupası'nı alırız. Alex'i de çok seviyormuş. Beşiktaş'ın şampiyon olacağını söyledi arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Hani ordinaryüs ne diyorsa o. O zaman abi edelim duamızı.
Bir de
Başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuvalayatı verem. Kuvalayatı lem verem. Kuvalayatı lem.
Malik niye kabul ediyor? Evet.
Soruyorum abi. Gerçekten çok heyecanlıydı. Çok mutluydum. Hani çağırdım. Çok mutlu oldum gerçekten. Ey ruh. Gittin mi? Çekin abi. Çek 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 çek. Of arkadaşlar. Of, çok yorulduk ama gerçekten değdi buna. Hani ilk defa bir panorama olay yaşamadık artık. Yeter. Hani çok çok istedik bunu. Bir de Fenerbahçe'nin malum durumu ortadaydı. Çağırıp hani akıl danışacağımız insan o. Yani bu hayatta da olmadığı için kalbimizde yaşıyor ayrı ama çağırıp da hani fikir almak istedik. Yani Fenerbahçe taraftarıyız. Yani bunu zaten bilen biliyor. O zaman başka çağırmak istediğimiz Beşiktaş, Galatasaray taraftarı da olabilir. Hani sizin özel bulduğunuz isimleri de çağırabiliriz arkadaşlar. Hani Fenerbahçeliyiz diye sadece Fenerbahçe'leri çağırmayacağız. O zaman arkadaşlar videonun altına belirtebilirsiniz. Sizi seviyorum. Abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz işte. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.